Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çilek soslu sufle yapacağız. Bunun için ilk önce çilek sosu yapacağız. Önce malzemelerimizi bir tanıtalım tabii ki. Yarım kiloya yakın çilek doğranmış tabii ki. Ondan sonra bir çay bardağı toz şeker. Evet arkadaşlar, çileğimizi püre şekline getirdik. Şöyle hemen gösterelim. Şöyle akışkanlığı bu şekilde. Şimdi bunu tencereye alıp pişireceğiz ve pişirme esnasında hangi malzemeleri kullandığımızı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi pişirme esnasına geldik. Şöyle açalım. Evet, şimdi de çilek sosumuzu tencereye boşaltıyoruz. Öyle diyelim. Tabii bundan sonra bir tepeleme bir yemek kaşığı mısır nişastasını da ekliyoruz. Ondan sonra bir çay bardağı toz şekeri de ekliyoruz. Şöyle. Şu an bu şekilde. Piştikten sonraki halini veyahut da yapım aşamasındaki halini sizlere aktaracağız. Evet arkadaşlar, şu an işlemin tam olarak ortasındayız. Telle çırpmanızı öneririm çünkü hani kattığımız nişasta toparlanmasın, topaklanmasın diye sürekli. Arkadaşlar evet, çilek sosumuzu hazırladık. Şöyle bir kıvam oldu. Göstereyim isterseniz. Böyle pudingin biraz katılaşmış hali gibi oldu. Tam suflenin içine katmalık bir sos oldu. Tabi bunu pastaya falan da ekleyebilirsiniz. Çilek sosu zaten ocakta kaynama süresi 5 ila 8 dakika arasında değişiyor. Ona göre de zaten olup olmadığını anlarsınız. Şu şekilde kıvam alınca kapatırsınız. Biz soğuttuk suflenin içine katacağımız için. Malzemelerimizi şöyle sıralayalım. Tuzumuz var, tereyağımız var, kakaomuz var, pudra şekerimiz var süslemek için. Normal şekerimiz var, yumurtamız var ve bitter çikolatamız var. Bitter çikolata almamın sebebi de çilekle daha güzel gittiği için. Yani ondan dolayı. Şöyle yapım aşamasına başlayalım.
Arkadaşlar şöyle bir kabımız var. Hani bulabildiğimiz, evde yapabileceğimiz bir tane kap bulduk. Şimdi yumurtanın sarısını ve beyazlarını ayıracağız. Sarısını ayrı ve beyazını ayrı çırpacağız. Şöyle ki hemen gösterelim. Şöyle sarısı ayrı, beyazı ayrı bir şekilde. Şöyle sarısını buraya katıyoruz. Şöyle. Tam olarak şu şekilde oluyor. Şöyle katalım. Evet. Evet, sarısını ayrı bir kaba aldık, beyazını ayrı bir kaba aldık. Beyazını şöyle bir kenara katıyorum. Onu daha sonra çırpacağım. İlk önce 2 yemek kaşığı kattım toz şekerimi, bu sarısını ilave ediyorum. Ve çırpmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benmari için ilk önce ocağımıza suyu katıyoruz. Şöyle ki hemen yakalım. Suyun tencereye temas etmemesi gerekiyor ve çok fazla da ateşi temas etmemesi gerekiyor ve çok fazla da ateşi olmaması gerekiyor. Yoksa yapacağınız malzemeyi yakabilirsiniz. Ondan dolayı şöyle katalım. Şimdi yumurta sarısına ekleyeceğimiz bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı kakao olacak. Şöyle bir, şu şekilde de 1,5. Geri kalanını istiyorsanız süslemeye de kullanabilirsiniz. İlk önce kakaoyu bir yumurta sarısına yedirelim. Zaten malzeme ekleyeceğiz. Arkadaşlar benmari içinde suyumuz şu şekilde hani hafiften kaynamaya başladı. Buna şimdi çikolatalarımızı atacağız ve ara ara bakacağız. Şöyle şu şekilde ekliyoruz.
Şimdi yumurtanın beyazını çırpmaya geçelim. Şu şekilde. Yumurtanın beyazını alıyoruz. 2 yumurta beyazı. Tabi yapacağınız kişinin adedine göre de değişiyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz alıyoruz. Şimdi bunu çırpmaya başlıyoruz. Şöyle şunları şu şekilde itelim. Şöyle hafif ve çırpa çırpa şu kıvama geldi. Elle çırpmaya sakın kalkmayın, çok yorulursunuz. Ben mikser kullanıyorum. Şöyle devam edelim. Ben ekleyeceğiz. Hatta oldu. Yavaş yavaş kapatalım. Şöyle bir bez yardımıyla alalım. Şu şekilde çikolatamızı karışımın içine ekliyoruz. Şu şekilde çikolatamı şöyle bir şekil alacak. Bunu tabii ki biraz daha yedireceğiz. Çikolatanın rengi tam olarak ortaya çıksın diye. Ondan sonra bardaklarımızı tereyağı ve şekerle birlikte şey yapacağız. İçine süreceğiz yapışmasın diye. Çilek sosunu da içine kullanacağız. Mesela çikolata karışımımız şu şekilde boncuk boncuk bir hal aldı. Bunu bir kenara katıyoruz. Ondan sonra bardaklarımızı tereyağı ve şekerle birlikte çevreliyoruz. İstersek bunu daha farklı şekilde de yapabilirdik. Ama şekeri katmamızın sebebi de bitter çikolata kullandığımız için. Şöyle bir el yardımıyla birazcık yumuşatıyoruz. Ondan sonra şu şekilde bardağın içine yediriyoruz. Arkadaşlar 4 bardağımızda tereyağıyla birlikte buladık. Bu da beşincisi. Şu şekilde bardağın her tarafına, iç kısmının her tarafına yediriyoruz. Ondan sonra şeker de dökeceğiz. Ondan sonra ki olan olayları da anlatacağız. Evet, bardaklarımızın hepsini tereyağıyla birlikte buluşturduk. Şimdi de toz şekeri ekliyoruz. Şu şekilde her tarafına yayılması lazım. Her tarafına, bardağın her tarafına şu şekilde çevire çevire yaymamız gerekiyor. Şu şekilde. Evet, tarafına gezdiriyoruz. Şu şekilde bütün kaplarımızın içi şekerle kaplanmış. Şöyle çikolatamız şöyle bir kıvam aldı. Şöyle tam istediğimiz şekilde. Çilek sosumuz da aynı şekil. Şimdi bunları katman şeklinde yapacağız. Yalnız bizim suflemizin ayrı bir özelliği ise ocakta yapacak olmamızdır. İstiyorsanız şunları teker teker katalım.
Şu şekilde. Şöyle bir kaşık kadar katıyorum. Ondan sonra geri içine katıyorum. Ondan sonra çilek sosumu katıyorum. Bundan da yine bir kaşığa yakın kadar. Şöyle her tarafına gezdirecek şekilde. Şu şekilde oluyor. Sonra çikolata sosumu tekrardan katıyorum. Şu şekilde. Üstü kapanacak şekilde. Evet arkadaşlar, son bardağımızın da rötuşunu yapıyoruz. Normalde 5 bardaktı fakat teknik aksaklıklardan dolayı 4 bardağa indirdik. Herkes dolu dolu yesin diye. Şu şekilde. Şundan da katalım. Şöyle. Evet. Şöyle bir tencereniz olursa daha iyi olur. Bunu şimdi ocağa katıyoruz. Şu şekilde. Biraz hafiften çok az kaynadıktan sonra bardaklarımızı yerleştiriyoruz. Ondan sonra ağzını da bir havlu kapatıp pişmesini bekliyoruz. Evet, suyumuz yavaştan ılıdı. Şimdi bardaklarımızı şöyle yavaşça katıyoruz. Şu şekilde. Havlumuzu da üstüne kapatıyoruz ki buhar hamurun içine geçmesin. Şu şekilde kapatacağız. Ondan sonra havlumuzu üstüne kapatacağız ki yanmasın. Şu şekilde. Pişme süresi ortalama 7 ila 8 dakika arasında. Piştikten sonra görüşürüz.